Hiçbir liderin arkasından kurulan gizli bir komploya şahit oldunuz mu? 1777 yılında Amerika bağımsızlık mücadelesinin en kritik anlarından birinde General George Washington'un liderliği ciddi bir tehdit altındaydı. Bu tehdidin adı Conway Cabal'dı. Fransız asıllı General Thomas Conway ve bazı üst düzey subaylar, Washington'un askeri başarısızlıklarını gerekçe göstererek onu görevden almak için gizlice planlar yapmaya başladılar. Komplocular, Washington'un yerine General Horatio Gates'in getirilmesini istiyordu ve bu amaçla gizli mektuplar yazıp dedikodular yaydılar. Ancak bu plan bir mektubun yanlış ellere geçmesiyle ortaya çıktı ve ifşa oldu. Washington, soğukkanlılığını koruyarak destekçileriyle birlikte durumu kontrol altına aldı. Komplo kısa sürede çöktü, Conway ise itibarını yitirip ülkeden ayrılmak zorunda kaldı. Bu olay, Washington'un liderliğinin güçlenmesine ve Amerikan ordusunda sadakatin pekişmesine yol açtı. Conway Cabal, tarihte az bilinen ancak Amerikan tarihinin seyrini etkileyen dramatik bir ihanet öyküsüdür.